Bismillahirrahmanirrahim. 6. derse geldik. Fiil çekimi. Fiil çekimi Arapçanın en karmaşık yönlerinden biri ama ben ona çok az örnek verip birkaç iyi bilinen ayetler üzerinde gitmeyi tercih ettim. Şahıs, ben, sen, o, sayı, tekil, ikil, çoğul, cins, eril, dişil, yani müzekker, müennes, zaman, geniş, geçmiş, çatı, etken, edilgen, bunların hepsini çarptığın zaman 72 tane ihtimal oluyor her bir fiil için. Türkçe ile kıyaslayınca o kadar çok değil aslında. Türkçe'de daha da çok sayı. Ama zaman çok basit. Sadece geniş ve geçmiş zaman var. Diğer zamanları yardımcı kelimelerle, zaman belirten isim ya da sıfatlarla belirtiyor. Ben üç zaman için örnek ayetler vereceğim ve diğer örneklerde bunları göreceğiz. Velakat alimtumun neş'etel ula. Vakıa suresinin son sayfasında. Velakat bu geçmişi tekit ediyor. Yani alimtum zaten bildiniz demek. Bildiniz ya da bilirdiniz. Ama bu lekat kesinlikle bildiniz ki neyi? Enneş'etel ula. İlk neş'e. Neşe kelimesinin Türkçe'de anlam kayması olduğunu söylemiştik. Şimdi köküne baktığınızda neşeye görüyorsunuz. Başına bir i koyun. İnşa oluyor. Yani aslında inşa etmek bu. Neş'etel ula, ilk inşayı bildiniz. Yani kendi yaratılışınızı. Felevla tezekkerun, öğüt almaz mısınız? Buradaki la almak oluyor. Buradaki fiillere bakarsak alimtum geçmişte bildiniz. Tezekkerun öğüt alırsınız veya la var başında öğüt almazsınız oluyor. Yani ilk yaratılışı bildiğiniz halde ikinciyi düşünmezsiniz. Bu ayet onu söylüyordu. Geçmiş ve geniş zamanı aynı cümlede görmüş olduk. Ama burada maviyle gösterilen geçmiş zaman. Geniş zamana başka bir örnek. İnni alemu ma la ta'lemun. Bu ayeti de başından okuyarım. Burada gördüğünüz gibi bilmek kelimesi çok fazla sayıda geçiyor. Daha 5. sayfa yaratılıştan bahsederken. Çünkü yaratmakla bilmenin ilişkisi hem Yasin'de hem Tebareke'de birçok yerlerde açıkça gösterilir. Burada da yine ben bir insan yaratacağım diyor ve bilmekle ilişkisini bu sayfada görüyorsunuz. Ve iskale, hani demişti. Bu iz belli bir zaman göstermiyor ama bunu dinleyenlerin bildiği varsayılıyor.
Biz biliyormuşuz ama unutmuşuz o sahneyi. Sonra yeniden hatırlayacağız. Rabbim demişti ki, lil melaiketi, meleklere, bu melaike çoğul. İnni muhakkak ben cailun, yapıcıyım, yapacağım. Şimdi bu aslında isim cümlesi. İnni cailun, ben yapıcıyım. Biz bunu Türkçe'ye yapacağım şeklinde tercüme ederiz. Fil arda halife, yeryüzünde bir halife yapıcıyım. Kalu dediler, etec'alu fiha, tec'al, tec'alu yapacak, yaparsın. Etec'alu yapar mısın geniş zaman? Fiha orada yani yeryüzünde. Men yufsidu fiha orada kan döken geniş zaman. Ve yesfiku, yok yanlış söyledim. Fesat çıkaran. Men yufsidu fiha orada fesat çıkaran ve yesfiku dima kan döken. Bu yesfiku sadece kanla ilgili kullanılıyor. Hemen bakalım nerelerde geçiyormuş. Gördüğünüz gibi sadece Bakara suresinde ilk cüzde iki yerde geçiyor. Diğer geçtiği yerde burası. Yani çok sık kullanılan bir kelime. Henüz şuraya gelmedik. Melekler şimdi diyorlar ki yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi? İkisi de geniş zaman birini mi yaratacaksın, yapacaksın? Yapmak ve yaratmak da Kur'an-ı Kerim'de aynı anlamda kullanılıyor. İnşa etmek gibi. Ve nahnu, şimdi kendileriyle kıyas ediyor melekler ve biz nusebbihu bihamdike, seni hamd ile tesbih ederiz. Yine geniş zaman tesbih etmek. Ve nukaddisu lek, ve seni takdis ederiz. Tesbihi daha iyi anlıyoruz ama takdisi tam anlamıyoruz. Bu kelime tesbih kadar sık geçmiyor. Bunun köküne bakınca sebeha görüyorsunuz, tesbih. Bunun köküne bakınca kaf, dal, sin, mesela Kudüs kelimesi bu kökten gelmiş. Kale dedi ki, şimdi burada diyenler sırayla önce Rabbin dedi diye başlamıştı. Sonra kalu melekler dedi. Sonra yine kale deyince ilk konuşan yani Allahu Teala şun diyor. İnni muhakkak ben alemu bilirim. Geniş zaman. Ma la ta'lemun ta'lemun bilirsiniz. Alemu bilirim, ta'lemun bilirsiniz. La ta'lemun bilmezsiniz. Ve sizin bilmediğinizi ben bilirim.
Biraz sonra Kafirun suresinde bunu abede köküyle göreceğiz. Abudu ma tabudun gibi. La abudu ma tabudun şu yapıya çok benziyor. İnni alemu, muhakkak ben bilirim. Ma la ta'lemun, sizin bilmediğinizi. İkisi de geniş zaman. Bu cümlede birçok geniş zamanlı fiil var. Hiç geçmiş zaman yok. Ha, kaleler var. Kale dedi. Kalu dediler. Bir de gelecek zaman örneği. Gelecek zaman için geniş zaman kullanılıyor. Başına ya sevfe ya da onun kısaltılmış olan se geliyor. Kella sevfe ta'lemun, muhakkak bileceksiniz. Ta'lemun bilirsiniz. Burada okumak diye geçmiş. Bunları düzelteceğiz. Kella hayır, sevfe ta'lemun, siz bileceksiniz geniş zamanda. Şimdi bunun bir örneği de Amme var. 78. sureye gidersek. Seyalemun, kella seyalemun, muhakkak bilecekler. Burada doğru tercüme. Seyalemun, aleme ilim kökünden geliyor. Bilecekler. Şu se biraz önceki sevfe ile aynı. Buraya bir daha bakarsak. Burada sevfe talemun diye geçiyordu. Burada kısaltılmışı seyalemun. Neden biri yalemun öbürü talemun? Çünkü bu siz ikinci şahıs. Bu yalemun üçüncü şahıs. Şimdi Kafirun suresine ayet ayet geçeceğiz. Bu fiil çekiminin adeta bir dersi gibi. O yüzden ilginç geldi bana. Yani burada fiil çekimini açıkça görüyorsun. Kul de söyle. Ya eyyüha hitap kelimesi. Bunu kafiruna bağlıyor. Kafirler. Ya eyyühel kafirun, ey kafirler diye bunu tercüme ediyoruz. Kafir de inkar edip gizleyen, bir şeyin üstünü örten. Böyle başlıyor. De ki ey kafirler. La abudu ma ta'budun. İşte biraz önceki kalıp yine. La abudu geniş zamanda tapmam, ibadet etmem. Ma ta'budun sizin taptıklarınıza. Ta'budun kulluk edersiniz. Abudu kulluk ederim. Kul olurum. Kul olursunuz. Buradaki ma yine biraz önceki gibi bir zamir. Sizin taptığınıza ben tapmam. Böyle denmesi öğretiliyor.
Bunun tersi de doğru. Ve la entum, siz de değilsiniz. Abidune. Abidun isim halinde. Bu fiil çekimi değil ama fiil çekimine çok benziyor. Abid kul. Abid tapan, kul olan. Bunun çoğulu abidun, kullar, tapanlar. Ma abud. Abud da biraz önce geçmişti şurada. La abudu diye geçmişti. Burada ma abudu diye aynısı geçiyor. Şimdi la abudu tapmam diye tercüme etmiştik. Ma abud benim taptığım. Yani burada la ve ma'nın ilginç bir kullanımı var. Ma burada olumsuz anlamda değil. Şuradaki gibi zamir. Benim taptığım, yani Allah'a siz tapıcılar değilsiniz. Ve la ene, ben de değilim. Abidun, tapıcı değilim. Ma abettum, sizin taptığınıza. Şimdi şu üçüncü ayette dördüncü ayet tamamen aynı kalıpta. Bakın. Ve la entum ve la ene. Siz değilsiniz, ben değilim. Ne değilsiniz? Abidun. Kullar değilsiniz. Ben ne değilim? Kul değilim. Neye? Ma abettum. Sizin geçmiş zamanda taptığınıza. Yoksa geniş zaman mı? Yok, geçmiş zaman, evet. Öbüründe de abudu ama bu geniş zaman. Ve beşinci ayet, üçüncünün aynen tekrarı. Ve la entum abidune ma abud. Tamamen aynısı. Harf farkı bile yok. Ve şu hükümle bitiyor. Lekum dinikum, dininiz sizin, veliye din, dinim de benim. Bu aslında dini. Yani bu sondaki ne uzatılması lazım. Benim dinim anlamında. Ama burada durduğumuz için o uzun uzamıyor ve veliye din diye okuyup duruyoruz orada. O da daha güzel bir kafiye getiriyor. Yani o benim dinim, dini ama durunca din oluveriyor. Tekrar edelim. Lekum dinikum, sizin dininiz sizin, veliye dini, benim dinim benim. Burada tek tek kelimelerin ne olduğunu da anlattım. Bu güzel bir gramer dersi oluyor hakikaten.
Rahman suresinde de Er-Rahman diye başladığı için ilginç. Tek kelimelik bir ayet. Bunun başka bir örneği yok. Yasin, Taha gibi harfler de ayet sayılıyor ama kelime değil onlar. Er-Rahman ise bir kelimelik bir ayet. Er-Rahman diye başlıyor. Allemel Kur'an. Kur'an'ı öğretti. Şimdi alime bilmek ama ortadaki lam çift olunca bu etken oluyor. Yani yaptırıcı bir özellik. Bilmek, onu yaptırdığınız zaman öğretmek oluyor. Kur'an'ı öğretti. Bu da geçmiş zaman. Alime bildi, alleme öğretti. Halakal insan, insanı yarattı. Bu da geçmiş zaman. Alleme, yine alleme, şuradaki alleme. Ama burada kime öğrettiği yazmıyordu. Daha doğrusu Er-Rahman allemel Kur'an, Rahman Kur'an'ı öğrettiği zaman kime öğrettiği burada açık değil. Çünkü halakal insan diyor. Sanki bu daha sonraki bir iş. Allemehu, onu öğretti. Şuradaki hu biraz önce adı geçen insan. Neyi öğretti? El beyan. Bu beyan sadece konuşma değil, her türlü haberleşmeyi, iletişimi içeriyor. Biz mesela şu sembollere bakarak buradan bir şey anlıyoruz. Bu beyandır işte. Bir kağıda bir şey yazıyorsunuz, o karşıdakine bir şey ifade ediyor. Yazılı da olabilir, sözlü de olabilir, başka türlü de olabilir. Yani dumanlı haberleşme de var mesela. O da yine beyandır. Siz bir haber gönderiyorsunuz yahut bir emir gönderiyorsunuz. İnsanı yarattı, ona beyanı öğretti. Eşşemsu vel kameru bi husban. Eşşems, güneş, vel kamer ve ay, bi husban, hesap iledir. Husban şeklinde bir tek burada geçiyor. Ve bu ilginç bir kelime, hesap. Bunun türevlerine bakınca hasep bir fiil çekimi, haside başka bir babtan çekimi, hasip bir isim hali, hasp yine isim hali, hasibin yine isimden çoğul, husban bir tek burada geçmiyormuş, iki yerde daha geçiyormuş, onu öğrendik. Ama asıl en çok geçen hesap halinde, Türkçedeki hesap gibi. Neden burada husban da burada hesap, o farkı bilmiyorum.
Pasif mi? Yok değil. Bunlar isim hali çünkü. Husbanda, hesapta isim hali. Hesap iledir. Yani Türkçe'ye de zaten ikisini aynı kelimeyle tercüme ediyoruz. Ve necmu ve şeceru, yıldız ve ağaç, yescudan, ikisi de secde ederler. Şurada yescudan'ı arıyorum bu. Yok, yescudan burada. Yıldız ve ağaçlar secde ederler. Yıldızlar ve ağaçlar. Yalnız yıldızlar demiyor. En-necm yıldız tekil, ağaç da tekil. Yıldız ve ağaç secde eder. Bu necmin de daha farklı bir anlamı varmış. Ot anlamına da gelebiliyor diyor. Bazı tefsirler burada otlar ve ağaçlar şeklinde almış bunu. Ama ben önceki güneş, ay ve yıldız üçlemesini daha doğru buluyorum. Bugün de bir de Furkan suremiz var. Onun en sondan bir önceki sayfası. Hemen secde ayetinden sonraki kısım. Tebarekellezi diye başlıyor. Tebareke, Sübhane gibi tesbih sözü. Ve sondaki K kelimenin bir parçası. Nereden biliyoruz? Buna tıklayınca berekeymiş kökü. Yani bereketle aynı kökten. Bu T bir çeşit çekim yine. Tebareke Sübhane'ye benzeyen bir kalıp. Ama Sübhane için demiştik ya, sadece ve yalnız Allah için kullanılır. Tebareke de öyle. Bunlar Allah'a özel sıfatlar. Nasıl ki Rahman ismi de sadece Allah için kullanılır. Tebarek Allah diye geçer birçok ayette. Hemen bakalım Tebareke nerelerde geçmiş. Bu sefer rehberden bakalım. Çünkü rehberde bütün ayeti görebiliyoruz. Bakın Tebarek Allah, Tebarek Allah, Tebarekellezi Furkan suresinde üç kere Tebarekellezi diye geçiyor. Mesela birinci ayeti Nezzelel Furkan, Furkan'ı indiren şanı yücedir. Cealeleke hayren, bundan daha iyisini sana yapacaktır. Yine şanı yücedir, bereketi çoktur. Burada da Tebarekellezi ceale fis-semai burucen. Şimdi buna geldik. Ceale yaptı, yarattı anlamında yaptı. Fis-semai Yani tekil gök. Gökte ne yarattı? Buruç, burçlar. Burçlar Kur'an dilinde önemli. Birçok yerde burçlardan bahis var. Bir yerde hatta burçlara kasem bile var. Ama burçlar asla astrolojide anladığımız burçlar değil. Burçlar insanların yolunu bulmak için baktıkları yıldızlar. Yoksa orada geleceği görmek ya da herhangi birinin karakterini okumak, bunlar bize öğretilmemiş. Böyle şeyler bilmiyoruz. Hatta bir hadiste bunlar reddediliyor açıkça. Yani kim bir gece yağmur yağıyor da kim yağmuru Allah yağdırdı dediyse Allah'a inandı, yıldızı inkar etti. Kim yağmuru yıldız yağdırdı dediyse yıldıza inandı, Allah'a inkar etti diye çok açıkça bunun küfür olduğu söylenmiş. Evet, ne yapmış? Gökte bu burçları yaratmış. Ve ceale fiha, yine orada yaptı, yarattı. Nerede? Gökte. Siracen, bir lamba. Siracen bir lamba. Ve kameren munira ve ay. Burada siracen ve kameren deyince anlıyoruz ki güneş burada lamba. Kamer de munir sıfatıyla geçiyor. Munir nevere kökünden aydınlatıcı bir ay. Buradan türetilen bir kelime mesela münevver kelimesi. Medine-i Münevvere, münevver nurlandırılmış, aydınlatılmış demek. Minare de yine aydınlatan anlamında aynı kökten geliyor. Fener bildiğimiz minare. Yani fener ve minare iki ayrı kelime değil. Ama biri Türkçedeki fener ortalığı aydınlatıyor. Minare de gönülleri aydınlatıyor gönderdiği çağrıyla. Şunu okumuş olduk. Evet, munir nur saçan demek. Minare de bu kökten dedik. Bir kandil, bir lamba yani güneş ve nur saçan bir ay var. Ve huvellezi, yine o ki, bakın Allah adı burada geçmiyor. Bu surede 3 kere tebarekellezi var. Üçünde de geçmiyor. Ama biz biliyoruz ki bu kelime Allah için kullanılır. Ve huvellezi, yine o ki, cealelleyle, geceyi yaptı. Ve nehara, ve gündüzü, geceyi ve gündüzü. Yine Kur'an dilinde gece gündüzden önce söylenir. Karanlık aydınlıktan önce söylenir. Ölüm hayattan önce söylenir. Hilfeten. Hilfe, hilafetle aynı kökten ard arda gelmek anlamında. Hilfe yaptı geceyi ve gündüzü. Ne demek? Bunlar birbirini takip ediyor. Bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz, ardışık Türkçedeki karşılığı.
Ama burada çok ilginç bir yorumu var. Bu gece ve gündüzün arda arda gelmesinin sebebi Kur'an dilinde şöyle yorumlanıyor. Limen erade, kim dilediyse, en yezzekkere. Bu yezzekkere zikretmek, öğüt almak şeklinde tercüme edilir. Burada anmak diye söylenmiş. O da anlamlarından biri ama burada zikretmek, Allah'ı anmak yani. Kim demek ki zikir istiyorsa, ev erade şukura ya da şükür istiyorsa. Zikir ve şükürün bir arada kullanıldığı birçok yer olabilir. Şimdi bunları birlikte aramak istiyorsak zikir ve şükürün geçtiği yeri rehbere değil, muceme birlikte göndereceğiz. Ama araya bir kelime daha girdi. Gördüğünüz gibi bir kelime daha girdiği için sadece bu ayet çıktı. Şimdi bu ayete tıklıyorum. Zaten oradayım. Şuradan gidelim. Bu erade kelimesinin geçmediği zekere ve şekereyi birlikte görmek istiyordum. Bunu o zaman şöyle yapacağız. Zekerenin nasıl yazıldığını bilmeniz lazım. Şekere kolay, Ş dolar işaretiyle yapılıyor. Bu şekere. Z de yıldızla yapılıyor bu alfabede. Buna daha kolay bir şey bulmamız lazım herhalde. Yani şuraya Ş yazabilmeliyse ama Z'yi nasıl ayırt edeceğiz onu bulamadım henüz. İşte 4 ayette geçiyormuş zikir ve şükür yan yana. Bunlara da bakabiliriz. Şimdi dersimize geri gelelim. <clears throat> Fiil çekimiydi. Hilfeten ard arda dedik. Limen erade en yezzekkere, kim zikretmeyi, öğüt almayı, hatırlamayı ister ve da kim şükürü isterse. Bunun gece gündüzle ilgisi ne? İşte gece daha çok zikir için, gündüz daha çok şükür için diye tefsir edenler var. Hayır, bu ilgisizdir. Yani gece ve gündüz arda arda getiriyor. Siz bunun için zikir ve şükür edin diyenler de var. Yani ayetin kelime anlamı çok açık ama tam olarak bunun amacı için tefsirlere bakmak gerekiyor. Evet, dersimiz bu kadar. Sorular varsa hemen buradan alabiliriz.